Mutfak Rehberi YouTube kanalıma ve mutfağıma hepiniz hoş geldiniz değerli arkadaşlar. Bugün sizler için muffin kalıbında pişirdiğimiz şekline ve lezzetine hayran kalacağınız poğaça tarifim var. Dilerseniz buyurun tarifimizin yapılışına geçelim. Tarifim için uygun bir yoğurma kabına 2 su bardağı ılık sütümü ekliyorum. Sütümün üzerine 1 yemek kaşığı toz şekerimi ve 1 paket instant mayamı ekliyorum. Maya, toz şeker ve sütü güzel bir şekilde karıştırdıktan sonra 1 yemek kaşığı tereyağımı ekliyorum. Tereyağının oda ısısında olmasına dikkat edelim. Yoğururken işimizi kolaylaştırsın. 1 çay bardağı sıvı yağımı da ekliyorum. Onların üzerine 2 adet yumurta beyazım vardı. Sarılarını üzerine sürmek için ayırmıştım. 2 adet yumurta beyazımı da ekledikten sonra hamurumu yoğurmaya başlıyorum. Azar azar un eklemeleri yaparak yumuşak kıvamlı bir hamur olacak. O yüzden ununuzu çok hızlı bir şekilde eklemenizi tavsiye etmem. Unumuzun üzerine bir tatlı kaşığı dolusu tuzumuz vardı. Tuzumuzu da ekledikten sonra hamurumuzu yoğurmaya devam ediyoruz. Siz tuz miktarını kendi damak zevkinize göre artırıp azaltabilirsiniz arkadaşlar. Mayalı poğaçalarınızda, hamurlarınızda hamurunuzu ne kadar yumuşak tutarsanız daha piştikten sonra daha yumuşak, daha pamuk gibi poğaçalar elde edersiniz. O yüzden her zaman hafif ele yapışır kıvamda bir hamur tutmaya çalışıyoruz. Hamurumuz hazır. Şimdi bir poşet geçiriyorum. Üzerinde bir bezle örteceğim ve yaklaşık 40-45 dakika ılık bir ortamda mayalandırmaya bırakıyorum. Hamurum mayalandı. Bakar mısınız? Gayet güzel. Şöyle elimizle bir yoğuralım. Yaptığımız hamur işinde poğaçamızda maya kokusu olmasın. O yüzden mutlaka bir dakika kadar mayalı hamurlarınızı yoğuralım. Şimdi elimizle küçük küçük parçalar kopartıyorum. Kullandığınız muffin kalıbının büyüklüğüne göre bu parçaların büyüklüğünü ayarlayabilirsiniz arkadaşlar.
Ben farklı farklı muffin kalıplarında yapacağım. Hepsini size göstereceğim. Gerçekten şekli, görüntüsü, lezzeti muhteşem oluyor. Klasik poğaça şekillerinden farklı, kahvaltılarınıza çok yakışır, gün sofralarınıza çok yakışır. Bu şekilde kağıttan muffin kabım vardı. Biraz küçük olanlardan bunun içine 4 adet yerleştiriyorum. Gördüğünüz şekilde. Siz istediğiniz muffin kaplarından kullanabilirsiniz. Büyüklüklerine göre 3 veya 4 adet ne kadar sığıyorsa kabımıza o kadar yerleştiriyoruz. Bu da çiçek şeklinde oluyor. Elimde yine böyle kare bir muffin kabım vardı. Kalıptan gayet kolay çıkıyor arkadaşlar. Mayalandığı zaman çok güzel mayalanıyor. Bakar mısınız şu görüntünün güzelliğine? Tüm hamurlarımıza aynı işlemi uygulayacağız. Burada size tek zor gelebilecek olan bu şekilde küçük küçük parçalara ayırıyor olmamız. Ama sonuç gerçekten buna değiyor. Tüm hamurlarımıza aynı işlemi uyguladım. Ben de farklı farklı muffin kapları vardı. Onların içine güzel bir şekilde küçük olan bu bezelerimi yerleştiriyorum. Özellikle bu kaplar piştikten sonra böyle çok güzel şekilli oluyor. Mayalanıyor, yukarıya doğru kabarıyor. İçi pişer mi diye de herhangi bir korkunuz olmasın arkadaşlar. İçi de gayet güzel, lezzetli bir şekilde pişiyor. Şimdi tüm hamurlarımıza aynı işlemi uyguladık. 2 adet yumurta sarımı ayırmıştım. Yumurta sarımın içine 1 yemek kaşığı kadar sıvı yağ ekledim. Hem parlaklık vermesi için ekliyorum sıvı yağını, hem de yumurtanın kokusunu alıyor.
Onu üzerlerine sürüyorum yumurtamı. Ben çörek otu koydum. Siz isterseniz susam da koyabilirsiniz. Çörek otu da koyabilirsiniz. Veya sade de yapabilirsiniz. 175 derece orta ayar fanlı fırında pişmeye gönderiyorum. Poğaçalarım fırından çıktı. Üzerlerini örtelim mutlaka ki daha yumuşak olsun. Üzerlerini örtmüştüm. İlk sıcağı çıktı poğaçalarımızın. Bakar mısınız yumuşacık. Muffin kabından hemen çıkıyor. Hiçbir yapışma olmuyor. Yumuşacık, altı da gayet güzel pişti. Lezzetinden emin olduğum, güvendiğim garanti tarifleri sizlerle paylaşmaya özen gösteriyorum arkadaşlar. Sizler de yaptığınız zaman aynı başarıyı elde edersiniz inşallah. Poğaçalarım hazır. Servise hazırladım. Kare olanlarda yaptıklarım çiçek görüntüsünde olmuş. Bakar mısınız şu görüntünün güzelliğine? Altı da gayet güzel pişmiş. Sizlere hemen içinde göstermek istiyorum. Bakın gözenek gözenek, puf puf. Hiçbir hamurlaşma yok. Gayet güzel, lezzetli. Deneyecek olanlara şimdiden kolay gelsin. Kanalıma abone değilseniz abone olmanızı ve o güzel yorumlarınızı sabırsızlıkla bekliyor olacağım. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.